İkindi namazı. İkindi namazı dördü sünnet, dördü de farz olmak üzere sekiz rekattır. İkindi namazının sünnetinin kılınışı. Birinci rekat. Niyet ettim Allah rızası için bugünkü ikindi namazının sünnetini kılmaya diye niyet edilir. Allahu Ekber diyerek iftitah tekbiri alınır ve eller bağlanır. Ayakta sırasıyla Sübhaneke, Euzu Besmele, Fatiha ve bir sure okunur. Rükû ve secdeler yapılır. Allahu Ekber diyerek ayağa, ikinci rekata kalkılır ve eller bağlanır. İkinci rekat. Ayakta sırasıyla Besmele, Fatiha ve bir sure okunur. Rükû ve secdeler yapılır. Allahu Ekber diyerek oturulur ve sırasıyla Tahiyyat, Allahümme salli, Allahümme barik okunur. Allahu Ekber diyerek ayağa, üçüncü rekata kalkılıp eller bağlanır. Üçüncü rekat. Ayakta sırasıyla Sübhaneke, Euzu Besmele, Fatiha ve bir sure okunur. Rükû ve secdeler yapılır. Allahu Ekber diyerek ayağa, dördüncü rekata kalkılır ve eller bağlanır. Dördüncü rekat. Ayakta Besmele, Fatiha ve bir sure okunur. Rükû ve secdeler yapılır. Allahu Ekber diyerek secdeden oturulur ve sırasıyla Tahiyyat, Allahümme salli, Allahümme barik ve Rabbena atina duaları okunur. Önce sağa, sonra sola selam verilir. İkindi namazının farzının kılınışı. Yalnız erkekler için ikamet getirilir.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Niyet ettim Allah rızası için bugünkü ikindi namazının farzını kılmaya diye niyet edilir. İkindi namazının farzı aynen öğlenin dört rekat farzı gibi kılınır. Aradaki fark sadece niyetin değişik olmasıdır.